Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın? Umarım çok ama çok iyisindir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Ve bugünkü videomuzda İspanyolca ve Türkçe öğreneceğiz. Bu sefer renkleri öğreneceğiz. Ve bunun için, bunun için bu kalemleri kullanacağız. Bak, çok çok kalemleri var burada. Ve mesela bu kalemin rengi İspanyolca ve Türkçe olarak söyleyeceğim. Evet, o zaman hemen başlıyoruz. Tamam. İlk kalem. Bu renk sarı. Ama İspanyolca'da İspanyolca'da amarillo diyoruz. Amarillo, amarillo, sarı, sarı, amarillo. Sarı, amarillo. Tamam. Şimdi mavi, mavi, mavi. Ama İspanyolca'da mavi nasıl söyleyebiliriz? Biliyor musun? Evet. Azul, azul, azul. Mavi, azul. Azul, mavi. Şimdi Şimdi bu renk nedir? Turuncu, turuncu, turuncu. Ama İspanyolca'da naranja diyoruz. Naranja, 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 naranja. Şimdi kahverengi, kahverengi.
İspanyolca'da nasıl diyoruz kahverengi? Café, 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 kahverengi, kahverengi, café, kahverengi, café. Şimdi mor, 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 mor. İspanyolca'da nasıl söyleyebiliriz mor? Biliyor musun? Biliyor musun? Tamam, bekliyorum. Evet. Morado, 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 mor, mor. Harika. Şimdi siyah, siyah, siyah. İspanyolca'da, İspanyolca'da nasıl söyleyebiliriz? Siyah. Negro, negro, negro. Harika. Şimdi pembe, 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 pembe. İspanyolca'da nasıl söyleyebiliriz? Nasıl diyoruz pembe? Peki diyoruz rosa, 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 rosa diyoruz. Pembe, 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 pembe. Rosa, rosa, pembe. Ve kırmızı, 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 kırmızı. O zaman bu renk, bu renk nasıl söyleyebiliriz İspanyolca'da?
Rojo. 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 Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Rojo. Tamam. Renkleri bildiğimize göre bakalım. Şimdi burada iki kalem var. Ve sadece azul kalemi takip et. Tamam. Bakalım. Azul kalemi takip et. Evet. Sadece azul kalemi. Azul kalemi. Tamam. Şimdi azul renk nedir? Azul renk nedir? Mavi. Doğru. Mükemmel. Şimdi bakalım tekrardan. Turuncu ve siyah. Şimdi turuncu ve siyah. Şimdi naranja. Naranja kalemi takip et. Sadece naranja kalemi takip et. Kolay mı? Zor mu? Şimdi naranja renk nedir? Siyah veya turuncu. Turuncu. Evet. Çok kolay değil mi? Şimdi bakalım tekrardan. Kahverengi ve sarı. Harika. Şimdi amarillo takip et. Amarillo. Amarillo rengi takip et. Sarı. Şimdi sadece morado rengi takip et. Sadece morado. Morado takip et. Morado. Ve morado renk nedir? Kırmızı. Hayır.
Mor, morado, mor. Tamam. O zaman unutma. Siyah, negro. Turuncu, naranja. Kırmızı, rojo. Pembe, rosa. Mor, morado. Kahverengi, café. Mavi, azul. Sarı, amarillo. Tamam arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kal. İyi geceler.